Valla biz çok zor durumdayız. Biz mağduruz. Bizim köyümüzde otuz hanelik e, milletiz. Ona rağmen ne köyümüzde imam bulunuyor. Cami zaten kapalı. Bizim cuma her zaman şey geldi cuma vaktinde mesela nasıl desem cumalara çarşıya iniyor, merkeze iniyorlar namaz kılmak için. Valla bilmiyorum bizim ne diyeyim, bu farkımız böyledir. Herkeste bulunan bir imam bizde bulunmuyor. Bizde ne imam bulunuyor. Biz zor durumdayız. üç dört yıldır bize imam, doğru düzgün imam gelmemiş. Vallahi kiliseye benziyor. <laughs> Çok kusura bakmayın da yanlış anlamayın da öyle bir sıkıntımız var yani.
İmamımız yoktur. Bu yedi sekiz senedir hiç imam gelmedi. Biz e, cuma namazları istiyoruz. E, imamımız yoktur. E, müftülüğe de gittik. İmam gönderemedi dedi. Yok, yer yoktur. İmamın evi de vardır, yeri de vardır. İmam gelmiyorlar. Yani e, uzak olduğu için e, bahane ediyorlar. İmam, imamı bize göndermiyorlar. C- camimiz kapalıdır. altı yedi senedir kapalıdır. Hiç e, cuma namazı kılmıyoruz. Hani bazılar e, Yüksekova'ya gidiyorlar, yine e, çoğu da kalıyor, köyde kalıyorlar. E, e, cuma namazı kılmıyorlar. Müftü bize imam göndermiyorlar. Çağrımız bir imam bize göndersin, biz de cuma namazları kıl, kıl, e, millet kıldırsın. Hani e, biz çok istiyoruz imam. Ama maalesef imam yok.
Camimizde imam yok. İmam gelmiyor. Bugün cuma namazı, cuma günüdür. Biz her cuma günü Yüksekova'ya gidiyoruz. Oradan e, cumamızı kılıyor ama herkes millet gelmiyor. Yol uzaktır. Yolda iyi değildir. İşte sen gördün ya. Yolumuz pek iyi değildir. altı yedi yıldır imam buraya gelmedi. Gelirken de gidiyorlar. Buradan kalmıyorlar.
Vallahi mizgefta ما های ملوی ما چنینه، ریکا ما چنینه، کس برای خونه دتمه انگیری هلاینه. جی بس سمانه، ما جی مالاتوی، ما شستن توی، ما جی وششنا مرتوی. تازونی ما یه ما گاره، ما گاره تی تواشاتن ما مالا چنینه. حسکن مالوی ما هبید، اری والله سس سری ما بید. ای برا به معنی گفتم بله گفتم حکم مالا من وی دیکلان دانان مالا. والله هم بس عتون رو برم، بس تلفنون رو برم. آه مالوی مالکه. بله ان سه مال بوم، والله مالوی ما هبو، جن مالا ما هبو، مالا هبو، عیالی هبو، نوی مالا رمضان بوجی. والله نه هفته هشته مال گنده دانه یه تنه بی مالاتی در کتنه.
Erê Xwedê mizgefta me we deh sal heye. Mizgeft me yê ew kirê me melo çenîne. Xwedê îro ke cimo we bete jî zanin. Xwedê me enmûne bênewîj. Encî hez dikin her şibe alemê me melo wey hebîtin.
Yoma jî gunda bes mola hibeta insan jî tê do. Çi kes برای خونو ده تمام و هف فقیری مونه. ولان خود بینو کن. نه ولان خود بینو کن والله هو مزگوتا ما وهب بی مالو هوا چند ساله. ان خاصة كان مالو اكي جداتا ما انجي برسمونن ما انجي ها خاصة كان بخو جموع بكن نويجي بكن دعوم بكن. هاي.